Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, sizler için her gün özenle hazırladığım yepyeni haberlerden oluşan yeni videolarımı Magazin Hayatı kanalımda sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım kanalımdan ve videolarımdan memnun kalıyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Türkiye'nin sevilen çiftlerinden birisi olan Elçin Sangu ile Barış Arduç'tan yepyeni görüntüler geldi. İkilinin şoplu fotoğraflarını sizler için videoda düzenledim. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Eğer gerçekten videomu beğenirseniz beğeni butonuna basmayı ihmal etmeyin. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Ha bu arada arkadaşlar, videomla ilgili yorumlarınızı bekliyor olacağım. Ayrıca yorumlarda saygılı olmayı ve de topluluk kurallarına uymayı ihmal etmeyin. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.